Sahada ortaya koyduğu enerjisiyle uzun süre sonra ilk on birde sahaya çıkmasıyla Icardi'nin attığı golde büyük emeğiyle Kazımcan Karataş röportaj alanına geldi. Ee, bakalım neler söylemiş. Uzun zamandır bu fırsatı bekliyordu bu genç oyuncu. Öncelikle beni her zaman destekleyen aileme, sonra da yanımda olan Okan Hocam ve ekibine, takımdaki abilerime çok teşekkür ederim. Bu aslında benim kısa ve zorlu bir sürecim oldu ama burada hiç yılmadım. Şimdi Kazımcan'ın bu açıklaması bile mental olarak bir direnci olduğunu, genç yaşına rağmen dik bir duruş sergileyerek fizik kondisyonunu koruyarak sıranın kendisine bir gün geleceğini bildiğini bence gösteriyor. Mentale doğru kendimi fiziksel, kendimi hep hazır tuttum. Son yaklaşık sezon başından beri iyi çalışıyorum. Bugün takım olarak da iyi mücadele ettim. Gerçekten sahanın çalışkan isimlerindendi. Sahada hocanın istediklerini yaptım. Yapmaya çalıştık. Yaptığımız dakikalarda golü bulduk. Bunun için mutluyuz. üç puan aldığımız için ayrıca mutluyuz dedi. Gerçekten Kazımcan'ın e, bence diğer oyunculara örnek olması lazım. Bu şekilde çalışıp kendini hazır tutanın bir gün çorbayı içeceğini bilmeleri lazım. Devam edelim. Dediğim gibi takımdaki tecrübeleri abilerim, hocaya ve teknik ekibe bana çok yardım ettiler bu süreçte. Her zaman kendimi saha içinde, saha dışında hazır tuttum. Mental olarak da fiziken de onların yardımları ile beraber bugün takıma katkı verdiysem ne mutlu bana. Ben takım içindeki dayanışmanın en büyük örneklerinden birinin yirmi iki yaşındaki genç bir oyuncunun bu şekilde destek görmesi olduğunu düşünüyorum. Takım içinde bir dayanışma varsa genç oyunculara verilen destek bunun en büyük göstergelerinden biri.